Dört kutsal kitaptan birisinin kendisine indirildiği bir peygamberdir. Hazreti İsa Aleyhisselam'a İncil indirilmiştir biliyorsunuz. فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ مَشْهَدِ يَوْمٍ عَظ۪يمٍ. Allah Teala ayeti kerimeyi bitirirken buyuruyor ki, vay o büyük günü görecek kafirlerin haline. Yazıklar olsun o büyük güne şahit olacak kafirlerin haline. Vay onların haline. Niye vay diyor? Niye Allah Teala onların durumuna dikkat çekiyor? Çünkü o gün büyük bir gün. Hangi gün o gün? Ahiret günü, kıyamet günü. Her şeyin hesabının iğneden ipliğe sorulacağı gün o gün. O güne herkes şahit olacak. İnsanlar, cinler, melekler, tüm varlıklar şahit olacak. Tüm insanlık Allah'ın huzurunda toplanacak. Yapıp ettikleri her şeyin hesabını verecek insanlar. O gün kıyamet günü. Allah bize soracak. Bu ömrü nerede tükettiniz? Bu kazandığınız malı nereden kazandınız? Bu kazandığınız malı nerede harcadınız? Gençliğinizi nerede tarumar ettiniz? Allah'ın yolunda ne kadar hizmet ettiniz? Soyunuzu, sopunuzu, neslinizi nereye yönlendirdiniz ey insanlar? Şunu bir açın, bir defterinizi bir görelim. O gün muhterem Müslümanlar, Yasin suresinin 5. sayfasında bir ayeti kerime var. Çok dikkat çekici. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun buyuruyor Rabbimiz. El yevme, o gün, kıyamet günü. Nahtimu ala efvahihim. Ağızlara mühür vurulur. Ağızlara mühür vurulur. Ve tukellimuna eydihim. Eller konuşturulur. Ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ayaklar da yapıp ettiklerine şahit tutulur. Muhterem Müslümanlar, dil doğruyu konuşmazsa organlar konuşacak. O gün yalan geçmeyecek. O gün aldatma olmayacak. Kandırma olmayacak. O gün senin iraden yalan konuşmak istese de dilin dönmeyecek. Organların buna müsaade etmeyecek. Allah'ın huzurundan hesap vermeden ayrılamayacaksın. Bugün yeri gelir, birilerini kandırırsın, aldatırsın, hesap vermezsin. Gücün yeter kaçarsın. Gücün yeter üzerini örtersin. Ama o gün gücün yetmeyecek. Çünkü o gün güç sende değil. O gün güç gerçek sahibinde.
Bugün kimde? Aslında bugün de gerçek sahibinde ama imtihan gereği insana mühlet veriyor Allah. Diyor ki ne kadar dürüstsün görelim ey insanoğlu. İnsanları kandırmakta maharet sahibi olabilirsin. Ama Allah'ı kandıramazsın. Çoluk çocuğunu, eşini, patronunu, işçini kandırabilirsin. Komşunu, anne babanı, evladını aldatabilirsin. Ama Allah'ı aldatamazsın. Ve aldatırsan dünyada birilerini hesabını ahirette ödersin.